Hepinize merhaba arkadaşlar. Kayıtta bir yine sıkıntı çıktı. Ama elmasları bulmaya değdi. Elmas bulduk. Çok iyi. Aga be, düştü mü? Aga be. Bir tanesi gitti. Bir tanesi gitti be. Ama elmas bulduk. Güzel. O ne? Aksolot. Aksolot'umuza mini bir arkadaş daha bulduk. Aga hayır. Yanlışlıkla Aksolot'a vurdum. Kendini iyileştir Aksolot. Gel artık. Sonunda geldi. Yine elmas bulup ya da aksolot bulup gel. Arkadaşlar ametist bulduk. Hemen gitmem lazım. %100 ametist bu. Ve ametistlerimize kavuşalım hemen. Meşaleyi de koyalım. Bunları kırmam lazım çıkabilmek için. Vallahi billahi güzelim ametistler. Şu lanet olasıca pisliği öldürmem lazım.
Mucize. Durduruyorum. Gençler. Ya bula bula hiçbiri olmamış ametist buldum. Şimdi neyse. O zaman başka bir yer bulacağız. Gençler öldük ama çok iyi şeyleri bulduk. Bence değdi buna. Ama ametist bulduk. Bula bula. Olmamış ametistleri bulduk. Neyse ben oraya giderim tekrar. Ve aksolotumuza güzel bir arkadaş. Hayır. Aksolotuma asla bulaşamam. Patladı. Bakalım yeniğimiz ne yapıyor? Sana arkadaş getirdim. Al bakalım. Bunları beslemem lazım. Ve şu yağmuru kapatmam lazım. Gençler çok iyi şeyler. Vallahi billahi. Son iki elmasımızı da harcamayacağız. Büyü masası yapacağız son iki elmas ile. Ve beni bekleyin. <laughs> Yine durduruyorum. Acaba şu dream'i yapar mıyım? Yaparım bence. Ya burada kesiliyordu zaten. Kendimi ya burada kesildiğini unuttum, neyse. Evet, devam ediyoruz. Şu portalı yaptıktan sonra işimiz bitiyor artık. Şu köşeleri kırayım, köşeler olmasa da açılıyor zaten portal. Beni bekleyin. Arkadaşlar portalı açıyorum. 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 Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Açtım gitti. Açtım gitti. Şimdi Nether'a gireceğiz. Size sürpriz. Haydi bakalım doğduğumuz yer. Bura. Gel kardeşim. Uy. Kaçarız böyle. Piglin olup takaslamam lazım onunla.
Ayda yanıyoruz hocam. Göremiyorum bir şey. Kaçalım bence. Gast belasıyla hiç uğraşmayak. Oyun çekiyor. Sanki 500 TNT patlattık ya. Lavlar daha yeni akıyor. Şu oyunun çökmesini bir düzelteyim. Gençler, bu videoyu nedir de bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Aa! Öldürün beni. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.